Esselamu Aleyküm kardeşler. Bizler bir önceki Nurul İzah videomuzda Babu Salatil Kusufi vel Husufi vel Efza'i kısmında kalmıştık. İnşallah bugünkü dersimizde buradan itibaren okuyacağız. Diyor ki babun bu bir babtır. Salatil kusuf, kusuf namazı ile alakalı. Kusuf namazı güneş tutulması namazı. Vel husufi, husuf yani ay tutulması namazı. Vel efza, efza ise korku namazlarıyla alakalı bir kısımdır, bir babtır diyor şeyh. Evet. Evvela sünnet olur rek'atani. İki rekat namaz kılmak. Keheyetin neflin, nafile namaz şeklinde. Nafile namazla aynı olacak şekilde iki rekat namaz sünnettir. Lil kusufi, kusuf için yani güneş tutulması için iki rekat namaz kılmak sünnettir. Peki kim kıldırır? Bi imamil cumuati, cuma imamı kıldırır. Yani daha önceki derste yani cuma namazı babında cuma namazını kimin kıldırmakta evleviyetli olduğunu söylemiştik. İşte kusufu da o cuma imamı kıldırır. Ev ya da memuri sultan ya da sultanın bu konuda görevlendirmiş olduğu, emirlendirmiş olduğu kişi namazı kıldırır. Mesela diyelim ki halife söylemiştir ki işte kusuf namazı gibi bir durum olduğunda falan kes kişi kusuf namazını kıldırır şeklinde görevlendirmiş olduğu, memur ettiği kişi kıldırır. Bila ezani, ezan olmaksızın, ve la ikametin, ikamet olmaksızın, ve la cehrin ve sesli bir şekilde olmaksızın, ve la hutbetin, hutbe okunmaksızın kıldırılır. Bel bilakis yunada, seslenilir. Es-salatu cami'a, es-salatu cami'a yani namaz toplayıcıdır şeklinde seslenilir. Bu şekilde iki rekat nafile namaz kılınılır. Evet. Ve sünne, sünnettir. Tatviluhuma. O iki rekatı uzatmak. Yani iki rekatlık namazı uzun bir şekilde kılmak sünnettir. Ve tatvilu ruku'ihima ve her iki rekattaki rukuları uzatmak ve sucudihima ve keza secdeleri uzatmak da sünnettir. Thümme sonra yed'u dua eder. El imamu imam calisen oturduğu halde mustakbilel kıble, kıbleye yönelmiş olduğu bir halde ve oturaraktan imam dua eder inşa'e tabi isterse veyahut isterse şunu da yapabilir kaimen ayakta mustakbilen nasi insanlara yönelmiş olduğu bir halde yani arkasını kıbleye çevirerek yüzünü insanlara dönerek bu şekilde de dua edebilir isterse ve huve ahsenu bu en güzelidir demiş.
Ve yu'emminune, amin söylerler. Amin derler. Yani o imama tabi olanlar imamın yaptığı duaya amin derler. Ki zaten söylüyor. Ala duaihi, yani imamın duasına amin amin şeklinde söylerler. Hatta ta ki yekmule incilâ'u şems, güneşin açılması kamil olana, tamamlana kadar dua ederler diyor. Ve in lem yahdur el imamu, ve in lem yahduril imamu, yani imam hazır olmazsa, imam gelmezse, diyelim belli bir imam tayin edilmemiştir yahut da belli bir imamın arkasında toplanılacak kararlaştırılmamıştır. Böyle bir durum olursa sallu, kılarlar furada, yani güneş tutulma namazını ferdi olarak herkes kılar. Kel husufi, ay tutulmasında olduğu gibi. Ve zulmetil haileti neharen, yani gündüz vaktinde korkunç bir zulmet, karanlık olduğu zaman ve keza ve rihi şedid, şiddetli rüzgar olduğu zaman vel feza'i, diğer korku esnalarında, mesela diyelim ki çok büyük musibetler, çok ciddi sıkıntılar, bu durumda aynen bu şekilde tek kılarlar. Aslında burada bir hükmü açıkladı. Dikkat ederseniz diyor ki, yani eğer ki kusuf namazı cemaatle kılınmayacaksa tek de kılınabilir ki kel husuf gibi. Demek ki ay tutulması namazı cemaatle de tek kılınır. Ve keza zulmetil haileti neharen, gündüz vaktindeki o korkunç olan karanlık esnasında korku namazı diyelim kılınacaksa ve keza ve rihi şedid, şiddetli rüzgar esnasında vel feza, diğer işte zelzele, korkular esnasında, afetlerde namaz kılınacaksa aynen iki rekat şeklinde kılınır ve kişiler tek kılarlar. Yani cemaat toplanmaz bu tür durumlarda. Evet. Gelelim babul istiska, istiska babına. İstiska suyu talep etme. Sukya yani suyu istemek anlamındadır. Lehu, bu istiska için salatun, bir namaz vardır. Min gayri cemaatin, cemaat olmaksızın bir namaz vardır. Yani istiskanın namazı cemaatle kılınmaz diyor. Tabi cumhur ulemaya göre, yani diğer üç mezhepte istiska namazı vardır. Salatul istiska tıpkı bayram namazı gibi kılınıyor. Evet. Lehu, bu istiska için salatun namaz vardır. Kişiler kılar. Fakat min gayri cemaatin, cemaat olmaksızındır. Ve lehu istiğfar, ve onun için istiğfar etmek vardır. Bol bol kişiler istiğfar getirirler. Gelelim ma yustehabbu lil istiska, istiska için ne müstehaptır? 1. Ve yustehabbul hurucu lehu, ona çıkmak müstehaptır istiska için, yani su isteme, su talep etmek için. Yağmur yağmadığında, gökyüzü cimrileştiğinde müstehaptır.
Huruc lehu yani istiskaya çıkmak selâfete eyyamin 3 gün boyunca. Muşaten yürüyerek, böyle atlar üzerinde arabalarla değil, yürüyerek çıkmak müstehaptır, sünnettir. Fi thiyabin halikatin yırtık elbiselerle, böyle lüks elbiselerle değil de kişinin günlük hayatında giydiği işte böyle lüks olmayan yırtık elbiselerle çıkarlar. Gasiletin tabi yıkanmış, temiz. Yani öyle kirli değil çünkü Müslüman her daim her ne olursa olsun temizlikle emir edilmiştir. Ev ya da murakkaatin ya da yamalanmış. Murakkaa yamalanma anlamındadır. Evet. İşte bu şekilde namazlarına çıkarlar. Müzellilin bir diğeri ise mutezellilin şeklinde yazmış. Kimi nüshalarda müzellilin de diyebiliyor. Mutezellilin daha doğrusudur. Mutezelliline yani böyle zelil bir halde, mutevadiine tevazu ettikleri bir halde, haşiine lillahi teala, Allah subhanehu ve teala korku içinde oldukları haşyet halinde çıkarlar. Nakisine ruusehum, başlarını eğdikleri halde çıkarlar. Mukaddimine sadakate kulle yevmin. Her gün sadaka takdim ederler. Yani çıkmadan önce mukaddem olarak, öncelikli olarak sadaka verirler. Kable hurucihim, çıkmadan önce. Ve yustahabbu müstehaptır ihracu devabi, hayvanları çıkarmak ve şuyuhil kibar, büyük yaşlıları çıkarmak ve etfal, çocukları çıkarmak yine müstehaptır. Evet. Ve fi Mekke'te, Mekke beldesinde ve Beytül Makdis'te yani günümüzde Filistin ve fil Mescidil Harami vel Mescid-i Aksa. Buralarda Mescid-i Haram'da ki zaten Mekke'de Mescid-i Haram'da, Beytül Makdis'te de Mescid-i Aksa'da yectemi'une toplanırlar. Yani buraların toplanma alanları bellidir. Mekke'de yaşayanlar Kabe'de, Mescid-i Haram'da yani ve keza Filistin bölgesinde yaşayan Müslüman kardeşler de Mescid-i Aksa'da ne yaparlar? Yeştemi'un toplanırlar. Ve yenbagî lazım gelir. Zelike yine bu. Eydan aynen öncekilerde olduğu gibi liyehlil Medineti Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin Medinesi şehrinin ehli için de bu lazım gelir. Şimdi Medine'deki insanların genelde toplandığı meşhur mescit hangisidir? Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mescidi olan Mescid-i Nebevi'dir. Dolayısıyla ve yenbeği lazım gelir zelike bu. Yani o beldenin o meşhur mescidi olan Mescid-i Nebevi'de toplanmaları gerekir. Eydan nasıl ki Mekke ehli Kabe'de toplanıyor, Beytül Makdis'in ehli de Mescid-i Aksa'da toplanıyorsa lazım geliyor. Li ehlil Medine Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin şehrinin ehline de bu lazım gelir. Yani Mescid-i Nebevi'de toplanmaları lazım gelir. Tabi bunun dışındaki beldelerde kararlaştırılan alanlarda toplanırlar.
Ve yekumul imamu, imam kalkar, mustakbilel kıble, kıbleye yönelmiş olduğu halde, rafi'an yedeyhi, iki elini de kaldırmış olduğu halde, ve nâsu ku'udun, tabi insanlar oturur halde olurlar. Mustakbilinel kıblete, kıbleye yönelmiş halde olurlar. Yu'emminûne ala duaihi, imamın duasına amin amin şeklinde söylerler. Yekulu, İmam şu şekilde bir dua yapar. Tabi burada çok kısa bir halini vermiş. Bu yine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiş bütün rivayetteki dualarla dua yapmak sahihtir. İstediğiyle yapabilir. Mesela burada bir parçasını zikretmiş. Allahümme eskina gayfen. Ey Rabbim eskina, yani bizi sula, bize yağmur ver, gayfen, bol bol, muğifen. Muğifen yani kurtarıcı, bereketli, bol. Gayfen muğifen. Bol bol kurtarıcı olan bir yağmur ver. Henien, hoş yani böyle güzel, güzel bir şekilde azap yağmuru olmayan, hoşlukla yağan bir yağmur ver. Merien, merien yani sonu hoş olan. Hani bir şeyin başı güzel olabilir ama sonu felaket getirebilir. Merien yani sonu güzel biten, sonu hoş olan bir yağmur. Ve keza henien, merien ve bir de meri'an. Meri'an ise yani fazla, bol bol anlamında bir yağmur ver. Gadakan. Gadakan yani suyu bol olan, suyu bolca akan. Ve keza acilen, acil bir şekilde, hızlı yani geciktirmeli değil. Mucellilen. Mucellil her yeri kaplayan. Sahhen, bolca akan. Sahhen, bolca akan. Tabakan, uyumlu. Yani mesela o bitkilere, o ziraatlere çıkan ürünlere uyumlu bir şekilde olan bir yağmur. Hani mesela çok suratlı yağan, aşırı şekilde yağan yağmur bazen çıkan ekinlere zarar da verebiliyor. Bunlara tabakan olan yani uyumlu olan, mutabık olan bir yağmur, daimen sürekli olan bir yağmur ver şeklinde bu duayı yapar. وَمَا اَشْبَهَهُ ve keza buna benzer diğer dualar, yani sünnette aktarılan duaları yapabilir. Sirren ev cehren, ister gizli isterse sesli bir şekilde imam yapabilir. وَلَيْسَ فِيهِ, bu istiska namazında yoktur. Kalbu ridayn, elbiseleri ters çevirmek. Zira bazı imamlar bunun müstahap olduğunu söylerler, elbiseleri çevirmenin. Yani içi dışa, dışını içine getirme şeklinde giyerek bu duayı yapmanın. Lakin Hanefi ulemasının burada tercih ettiği görüş ki zaten onu aktarmış. وَلَيْسَ فِي kalbu rida. Yani elbiseyi ters çevirmek yoktur. وَلَا يَحْضُرُوهُ zimmiyun, zimmiler yani Müslümanlar dışında işte Hristiyanlar, Yahudiler orada hazır edilmezler. Yalnızca Müslümanlar hazır bulunur bu namazda. Evet.
Şimdi gelelim babu salatil havf, korku namazı. Bu korku namazından kasıt az önceki feza ile aynı şey değil. Az önceki feza yani korkudan kasıt bir felaket, bir deprem olabilir, işte Müslümanları korkutan bir olay olmuş olabilir. Bunun için namaz kılmaktır. Bu salatul havf savaş esnasında kılınan namazdır. Yani mesela diyelim ordu bir sefere çıkmıştır. İşte seferi namazı kılıyor. 4 rekatlık namazı 2 rekat kılacak. Fakat orada bir düşman hazır olmuş. Henüz hücuma geçmemişler. Fakat bir tehlike var. Bütün ordu namaza dururlarsa bu durumda sıkıntı teşkil edebilir. Bu durumda hangi şekilde davranmaları gerekir? Bu namazın ismi bu arada salatul havftır. Bu kısımda bunu anlatacak. Diyor ki veyye bu salatul havf korku namazı caizetun caizdir. Bir huduri aduvin düşman hazır olduğunda biraz sonra anlatılacağı vasıfı üzere kılmak caizdir. Ev sebu'in ya da yırtıcı hayvanlar işte çok fazla bulunduğunda ve bi havfi garakin boğulma tehlikesi olduğunda ev harakin yanma tehlikesi olduğunda bu tür durumlarda salatul havf kılmak yani biraz sonra söyleyeceği vasıftaki namazı kılmak caizdir. Diyor ki ve izâ şayet tenâza'el kavmu topluluk tenazu çekişirlerse fi salati namaz hususunda halfe imamin vahid tek bir imamın arkasında kılma hususunda çekişirlerse yani herkes derse illa biz bu imamın arkasında kılacağız. Mesela şöyle düşünün. Eskiden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem savaşa gittiğinde namaz kıldığında bütün sahabe Resulullah'ın arkasında kılmak istiyordu. Yani başkasındansa elbette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in arkasında kılmayı tercih ediyorlardı. Dolayısıyla böyle bir durum olduğunda herkes illa bir imamın arkasında kılacağım derse bu durumda imam ne yapar? Feyeca'alehum onları kılar taifeteyn iki grup, iki taife olarak kılar. Vahideten bir grup bizail aduvi düşmanın hizasında olur. Bir grup düşman hizasında bekler ki ta ki bir saldırı olursa hemen müdahale edebilirsin. Hemen müdahale edebilsin. Ve yusalli bil uhra. İmam o diğer gruba namaz kıldırır. Rek'aten mine thünaiyeti. İkili namazlarda bir rekat kıldırır. İkili namaz. Mesela sabah namazı yahut da seferilerdir. Dörtleri iki kılıyorlardır. Bu tür durumlarda bir rekat kıldırır. Veyahut eğer ki diyelim seferi değillerse ve rek'atin iki rekat kıldırır. Miner rubaiyeti. Dörtlü namazlarda iki rekat olarak kıldırır. Evil mağrib akşam namazı da bu şekilde dördü iki, ikiliyi de bir rekat olarak arkasındaki cemaate kıldırır. Ve temdi gider. Hâzihi bu grup, imamın arkasında kılan grup gider. İle aduvi düşmanın karşısına çıkar. Muşaten yürüyerek. Hani o birinci grup şu anda düşmanın karşısındaydı ya. Bir grup da imamın arkasında bir rekat kılmıştı. İşte o bir rekat kılan grup çıkıp düşmanın karşısına girer. Ve cehet tilke o öteki grup gelir. Öteki grup yani şu anda düşmanın karşısında olan grup ne yapar? İmamın arkasına gelir.
Fesalla kılar, kıldırır bihim imam onlara kıldırır men bakiye. Geri kalan namazı kıldırır. Hani iki rekatın birini kıldırmıştı o birinci gruba. İkinci gruba diğer iki rekatı kıldırır. Tabi onlar şu an birinci rekatta. Ve selleme vahdehu imam tek başına selam verir. Fezehebu bu grup giderler. Bakın bu grup da şu an bir rekat kılmış. Ya da dörtlü namazda da iki rekat kılmış. Bu ikinci grup gider ilel aduvi düşmana doğru gider. Thümme câetil ule. Sonra birinci grup geri gelir. Birinci grup o hani önceden bir rekat ya da iki rekat kılmışlardı. Hani ikili namazda bir rekat, dörtlü namazda iki rekat kılmışlardı. Bunlar geri gelirler ve etemmu namazlarını tamamlarlar bila kıraatin. Bir şey okumaksızın. Bir şey okumaksızın çünkü imamın kıraati onların kıraatidir. Bir şey okumaksızın namazlarını tamamlarlar. Ve sellemu ve selam verirler. Ve medev ve tekrar çıkıp giderler. Yani bu ilk başta birinci grup namaz arkasında kılmıştı. Artık bunlar namazı bitirdi. Bunlar düşmanın karşısına gider. İkinci olarak imamın arkasında kılan grup ise thümme câtil uhra diğer grup geri gelir. İnşa isterlerse ve sallu ma bakiye bi kıraatin. İsterlerse geri kalanı kıraatli bir şekilde kılabilirler. Geri kalan namazın geri kalan kısmını kıraat okuyarak, hani o diğer grup kıraat okumamış diye bu grup kıraat okuyabilir. İkinci olarak gelenler, bu da mesbukla alakalı. Bu durumda bunlar kıraat okuyabilirler. İsterlerse tabi. Bunlar da namazını tamamlar. Bu şekilde bir imamın arkasında iki grupta namazını kılmış olur. Evet. Ve inşayet işteddel havfu, korku şiddetlenirse, korku çok şiddetlendi, yani diyelim savaş harp başladı yahut da böyle bazı taarruz atışları yapılıyor. Sallu kılarlar rukbanen, binici oldukları halde furade ferdi tek olarak bil imay ima ederek ile iyi cihetin, hangi cihete kaderu güç yetirirlerse o cihete doğru kılarlar. Çünkü belli bir saf oluşturma, işte cemaat yapma gibi bir durum yok. Yani korku şiddetlenmiş. Bu durumda herkes bulunduğu hal üzere kıbleye dönme şartı da olmaksızın ima ile ne yapar? Namazlarını kılarlar. وَلَمْ tecuz. Bu şekil kılmak caiz değil. Bila huduri aduvin. Düşman hazır olmaksızın böyle kılmak caiz değil. İşte binici tek başına ima ile kıbleye dönük olduğu halde ya da dönmediği halde şeklindeki bu kılış düşman bu kılma tarzı yani düşman hazır olmadan yapılmaz. Bu düşman varsa, böyle taarruz atışları yapılıyorsa, bir emniyet sıkıntısı varsa böyle yapılabilir. Ve yustahabbu müstahabdır hamlu silah, silah taşımak fi salati namazda indel havf. Korku esnasında namazda silah taşımak müstehaptır.
Şimdi diyor ki ve in şayet lem yetenaza'u. Şayet hani başta dedik ya kavim çekişiyor. Herkes istiyor ki bir imamın arkasında namaz kılsın. Başkasının arkasında namaz kılmak istemiyor. Böyle bir durum olursa işte imam iki gruba bölüyordu. Bir grup düşman hizasında duruyor. Diğeri imamın arkasında namaz kılıyordu. İmam onlara bir rekatı kıldırdı. Diyelim ikili namazdır. Onlar gidiyordu. O düşman hizasında olan topluluk geliyordu. İkinci grup yani. Onlar da imamla bir rekat kılıyorlardı. Sonra imam namazı tamamlayıp selam veriyor. Bu grup düşman yüzüne gidiyordu. Diğer grup gelip de namazı tamamlıyordu. Bu şekilde sıralı bir şekilde gidip gelerek kıldıkları bir namaz tarzıydı. Bu tabi herkes bir imam arkasında kılma hususunda çekişiyorsa böyle. Ve in şayet lem yetenaza'u, çekişmiyorlarsa fi salati halfi imamin vahid, bir imamın arkasında namaz hususunda tenazu etmiyor, çekişmiyorlarsa bu durumda yani onlar için iki imam arkasında da kılmakta sıkıntı yok. Yani bir grup bir imam, diğer grup diğer imam arkasında kılabilir. Bunu hoş görüyorlarsa felaftalu, en faziletlisi salatu kulle taifetin, her taifenin kılmasıdır. Bir imamın, her taifenin bir imamla kılmasıdır. Mesela iki grup ayırdılar. Bir grup şu an düşmanın yüzüne doğru duruyordur. Diğer grup bir imamla kılar. Bunlar namazını bitirdi. Sonra diğer grup gelir. Onlar da başka bir imam bunlara namazını kıldırır. Böyle olması diyor daha eftaldır. Misle haletil emni, tıpkı emniyet haletinde olduğu gibi. Nasıl ki emniyet haletinde böyle yapmak gerekli olur. Tıpkı emniyet haletinde olduğu gibi bu şekilde her grup bir imamla ne yapar? Namaz kılmaları daha eftaldır demiş. Böylelikle Kitabul Cenaze'ye gelmiş olduk. Aslında Babu Ahkamil Cenaizi demiş. Cenaze hükümleri babı. Kitabımız Babu Ahkamil Cenaizi Kitab-ı Salat üzerinden anlatmış. Ona devam etmiş. Birçok fıkıh kitabı da Kitab-ı Cenaizi, Kitab-ı Salat'tan sonra gelen mustakil bir kitap olarak değerlendirir. Burada kitabımızın yazarı bab olarak açmış. Evet, bu dersimiz buraya kadar kafi olsun. Esselamu Aleyküm, hayırlı günler.